Merhaba, ben Mirço Onay. Bu videoda geçici vergiden bahsedeceğiz. Geçici vergi ile ilgili temel tanımlardan, beyan zamanlarından, vermesi gerekenler, beyanı vermesi gereken kimlerdir, bunlardan bahsedeceğiz. Beyanın hangi beyanname şekliyle verileceğinden, hangi aracı kurumlardan verileceğinden ve beyan edilecek genel bilgilerden bahsedeceğiz. Yani bir geçici vergide hangi bilgilere ihtiyacımız var temel olarak bunlardan bahsedeceğiz. Bu videodan sonra işte ikinci sınıfların beyan verme şekli nasıl oluyor? Yani beyanname örneklerinden bir video olacak. Sonraki videoda, bunun üçüncü videosunda da birinci sınıf defterlerinin geçici vergi beyanı ile ilgili bir örnek olacak. Bu şekilde geçici vergiyi temel tanımlar, temel bir beyanname ikinci sınıf için, temel bir beyanname birinci sınıf için şeklinde hazırlayıp bu video serisini bitireceğiz. Şimdi bununla ilgili bir slaytım var. Bu slayt üzerinden sunum yapacağım sizlere. Tanımla başlayalım. Geçici vergi, gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerinin cari vergilendirme dönemlerinde gelir ve kurumlar vergisinden mahsuben 3'er aylık kazançları üzerinden hesaplanıp ödediği bir peşin vergidir. Gelir ve kurumlar vergisi mükelleflerinin kazançların vergilendirilmesi ile ilgili süreçlerden birini oluşturmaktadır. Devlet bir takvim yılı boyunca işletmelerin elde etmiş oldukları kazançlardan bir yıl sonra vergi alacağını tahsil eder. Burada 3 döneme, pardon 4 döneme bölüyor. 3'er aylık dönemler şeklinde. Burada bir yıl sonunda alacağı vergiyi 3'er aylık dönemlere bölerek parça parça yıl içinde almaya çalıştığı vergi geçici vergi. Bu şekilde 3 dönem, 4 dönem halinde, 3'er aylık 4 dönem halinde bölerek almaya çalışıyor devletimiz vergisini. Beyan şekli ve zamanından bahsedecek olursak, hesap dönemi takvim yılı olan mükellefler için geçici vergi dönemleri birinci dönem Ocak, Şubat, Mart ayı 17 Mayıs'ta veriliyor. İkinci dönem olarak Nisan, Mayıs, Haziran ayı 17 Ağustos'ta veriliyor. Üçüncü dönem olarak Temmuz, Ağustos ve Eylül ayı 17 Kasım son gün olarak veriliyor. Dördüncü dönemde Ekim, Kasım, Aralık ayı için 17 Şubat'ta dördüncü dönem olarak veriliyor. Son gün olarak verilmesi gerekiyor. Geçici vergi 3 aylık dönemi izleyen ikinci ayın 17. günü akşamına kadar bağlı olunan vergi dairesine beyan edilir ve 17. günü akşamına kadar ödenir. Yani geçici verginin beyan ve ödeme süresi 17. günü takip eden, dönemi takip eden ayın, ikinci ayın 17. günü. Bu şekilde karıştığı için şuraya parantez içlerine özellikle yazdım.
Tanımı yaparken, tabir ederken karışabiliyor. Okuyunca ben de karıştırıyorum. Birinci dönem Ocak, Şubat, Mart. Takip eden ikinci ay Mayıs 17'si. İkinci dönem Nisan, Mayıs, Haziran. Takip eden ikinci ay 17 Ağustos son günü. Üçüncü dönem için Temmuz, Ağustos, Eylül. 17 Kasım takip eden ikinci ayın. Ve dördüncü dönem olarak da Ekim, Kasım, Aralık 17 Şubat takip eden ikinci ayın 17. günü son gün olarak verilmesi gerekiyor. Beyan edilmesi ve ödenmesi gerekiyor. Sonraki bölümümüzde beyan yerleri işletme esasına göre ve serbest meslek defterleri için ikinci sınıf defterler diye genel olarak tabir edebileceğimiz defterlerde defter beyan sistemi aracılığıyla geçici vergi beyannamesi veriliyor. Bilanço esasına göre yani birinci sınıf defterler içinde e-beyanname aracılığıyla beyanname gönderiliyor. Bu beyannameyi BDP dediğimiz beyanname düzenleme programı aracılığıyla ya da genel muhasebeciler luca kullanıyor bunun aracılığıyla ya da kullandığınız program işte Zirve, Orka gibi gibi hani diğer saymadığım programlar aracılığıyla da gönderiliyor. Ama son noktada e-beyanname programına gidiyor. E-beyannameye gidiyor. Oradan veriliyor şeklinde. İşte ikinci sınıflar defter beyan aracılığıyla, birinci sınıflarda e-beyanname aracılığıyla bu beyannamelerini gönderiyorlar. Geçici vergide beyan edilecek genel bilgiler. Hani biz finalde nereye ulaşmaya çalışıyoruz dediğimizde ikinci sınıf defterler, işletme ve serbest meslekler ve diğer defterler, defter beyan sistemi üzerinden hesap özetlerini kaydederek bulundukları dönemin kar ve zararını beyan ediyorlar. Yani Ocak, Şubat, Mart dönemindeyiz. Birinci dönemdeyiz örneğin. Bu dönemin 3 aylık dönemin sonuna geldiğimizde kar mı zarar mı? Bunu hesap özeti, işletme hesap özeti veya serbest meslek hesap özeti ya da çiftçi defteri hesap özeti şeklinde defter beyan sisteminde ilgili işlemleri yaptıktan sonra işte bu ilgili işlemler nelerdir? Bundan sonraki videoda bahsedeceğiz ve örnek üzerinden anlatacağız. Bu şekilde burada işletmenin hesap özetini bulup kaydedip kar mı zarar mı çıktığına bakarak bu beyanı yapıyorlar. Birinci sınıf defterlerde bilanço esasına göre defter tutuyorlar. Tek düzen hesap planında ve bilanço esasına tabiler. Birinci sınıf defterlerde şahıs bilançolar var ve şirketlerin bilanço yani kurum dediğimiz defterler var. Bu iki defteri birinci sınıf defteri olarak bilanço esasına göre tabir edersek e-beyanname üzerinden gelir tablosunu, yani gelir tablosunu oluşturuyor. Karını ve zararını buluyor. Bunun beyanında bulunuyor o dönem için. Birinci dönem, ikinci dönem, üçüncü dönem, dördüncü dönem şeklinde gelir tablosuna ulaşarak, gelir tablosundaki bilgileri doldurarak bu beyanı veriyorlar. Gelir tablosunun finalinde dönem net karı veya zararı şeklinde hesabı yapılıyor. Bununla ilgili de ikinci bir video olacak. Yani bundan sonraki ikinci videomuz ikinci sınıf defterler olacak defter beyan sisteminde. Üçüncü videomuzda da birinci sınıf defterler bilanço esasına göre gelir tablosuna ulaşarak beyanname düzenleme programı üzerinden, e-beyanname üzerinden bu vergiyi, geçici vergiyi nasıl beyan ediyorlar, bundan bahsedeceğiz. Temel tanımlar bu şekilde, hani kısaca bir özet şeklinde hatırlatıcı bilgilerle buraya ulaşmaya çalıştık. Hazırlık aşaması, hangi bilgilerin girileceği, işte ilgili kayıtlar nasıl yapılacağı ile ilgili videolar bundan sonra gelecek. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı, sosyal medyadan takip etmeyi unutmayın. Bütün bildirimleri açarsanız hızlıca paylaştığım zaman görür ve bilgiye ulaşırsınız. Teşekkür ediyorum, iyi çalışmalar.